İlk gün açılış videomuzda çok eleştiri yaptınız. Ee, yani sağ olun, seviyorsunuz beni. Eleştirmek de tabii ki hakkınız. Ya hocam kendini çekmişsin, motorları görememişsin, göremedik dedik. Tabii o bir açılış videosuydu. Ben bunun detaylarını zaten çekecektim ben. Ee, dolayısıyla sağ olun, beni seviyorsunuz, beni düşünüyorsunuz. Dolayısıyla hani sözümüzde de duralım. O gün incelemiş olduğumuz motorları, yani anlattığımız motorları şöyle detaylı olarak da sizlere gösterelim ki e, kafalarda herhangi bir soru işareti kalmasın. Şimdi Yuki standındayız. E, Yuki bu sene yeni modellerle yine e, piyasayı karıştıracak gibi görünüyor. Şimdi Benda var biliyorsunuz, hani Benda Rock vardı. E, yine bir yüz yirmi beş C C'lik modeli vardı. Bunları test etmiştik ve oldukça memnun kalmıştık. Şimdi iki tane iddialı modeli daha var. Bunlardan bir tanesi L F S yedi yüz, bir diğeri de hemen şu sol tarafında bulunan L F C yedi yüz. İkisi de yedi yüz isminde ama e, bunun e, silindir hacmi. Bu arada her ikisi de dört silindirli motorlar. Bu dört yüz doksan altı C C'lik bir motor hacmine sahip. E, yine elli üç beygir cruiser tarzı bir motosiklet. E, diğeri ise L F C yedi yüz ise aynen adından da anlaşılacağı gibi yedi yüz C C motor hacmine sahip. altı yüz yetmiş altı C C ve yetmiş sekiz beygir, tam bir dragster, drag motoru ki bunu nereden anlıyoruz abi? Şu arka lastikten anlıyoruz. Yine dört silindirli. Gördüğünüz gibi egzozlar yanda. Ee, müthiş bir sesi var. Önde çift disk Brembo. Oldukça kalın amortisörlere sahip. Ee, yine aydınlatma sistemi, bakın farı şurası. Ee, şurada da böyle bir hava girişi bırakmışlar ama motorun genel çizgisinde bozmadan yapmışlar bunu. Müthiş bir motor. Bunu da yakın zamanda zaten test alacağız. Teste alacağız. L F S yedi yüz ise biraz daha böyle e, nasıl söyleyelim, tarz bir motor. Şöyle egzozları falan böyle her iki tarafa saklanmış. E, rengi gayet güzel. Desen, leopar desenli bir deseni var ya da zebra deseni diyelim. E, beş yüz otuz üç bin lira fiyatı varmış. dört yüz yetmiş dört bin dört yüz lira da peşin fiyatı var. Taksitli beş yüz otuz üç bin lira. E, gerçekten yani oldukça heybetli, güzel motorlar. Hemen şurada yine D S dokuz yüz X modeli. Bunu da detaylı olarak inceleyelim isterseniz hemen. O gün çok eleştirdiniz hocam sen göründün, motoru göremedik diye. Aha da motoru gösteriyorum size. Şöyle bakalım. Tel jant var. Brembo çift disk, çift kaliper, çift pistonlu kaliperler var. Yine altın sarısı kalın yapılı, önde teleskopik çatalı görüyoruz. Arkaya geçiyorum. Güzel bir egzoz yapısı görüyorum. Tamamen B M W tabanlı bir motosiklet. Üzerinde B M W'nin sekiz yüz elli G S motoru birebir bulunuyor.
Arka janta baktığımız zaman yine ne görüyoruz? Pirelli lastikler, tel jantlar. Şöyle yine arka taşıma çanta demiri bulunuyor.
Merkez farklı.
Aslında o gün detayları da çekmiştik. Koruma demiri de var yine üzerinde.
Falan sekiz.
Ee, ön cam aşağı yukarı hareketli. Şu şekilde aşağı yukarı kapanabiliyor. Sele yapısına baktığım zaman tek parçalı sele yapısı var. Ee, sele biraz sert gibi ama test edeceğiz zaten. Test edeceğimiz modeller arasında bu. Yakın zamanda test edeceğiz. Oldukça geniş bir ekranı var. Onu görüyorum. U S B ve çakmak girişleri var. Hemen şurada anahtarsız çalıştırma var. Var da var. Yani baktığınız zaman her şey var. Şu dediğim gibi şöyle aşağı yukarı kalkıyor. Ee, test edeceğiz, bakacağız nasıl bir motor, nasıl gidiyor, nasıl duruyor, nasıl yatıyor, nasıl kalkıyor, arazi performansı ne, bunların hepsi yakında inceleme videosu olarak gelecek. Evet, fiyatına baktığımız zaman da dokuz ay altı yüz altmış üç, peşin beş yüz doksan bin lira satış fiyatı bulunuyor. İkinci motor tercihimiz S R üç. Benim de almayı düşündüğüm bir model. Almadan önce her zaman olduğum gibi kanal için bir test edeceğim. Ee, kanal için test ettikten sonra da eğer beğenirsem alacağım. Beğenmezsem S R dörde doğru tercihimiz kayabilir. Ee, motor yapısına bakıyorum, hemen üzerinde Piaggio tipi motor var. Şöyle arkada çanta, yine koruma demiri, e, düzeltiyorum. Arka çanta demiri standartta geliyor. E, devasa tablet tarzında bir ekranı var. Onu görüyoruz. E, kütük yapısı B M W'den yine aşina bir kütük yapısı var. Sele yapısına baktığımız zaman rahat bel dayamalı bir sele yapısı görüyorum. Arka artçılar için artçı ayaklık kısmı bu şekilde konumlandırılmış. Ee, bunda da ön cam hareketli, aşağı yukarı hareket ediyor. Şu şekilde indirip kaldırabiliyorsunuz. El freni var, elcik ısıtma var, kamera var. Ee, bayağı dolu bir model. Fiyat yüz doksan üç bin lira. Peşin fiyatı var yüz doksan üç bin altı yüz lira. Peşin fiyatı var. Şık bir motor. Güzel bir motor. Sürüş testimizde bize ne yaşatacak, ne gösterecek? Onları hep birlikte yaşayıp sizlerle paylaşacağız. Yani tasarımını güzel, beğendim ama tabii ki motorun gidişi, duruşu dediğimiz gibi konfor özellikleri, keyif verecek mi, vermeyecek mi, titreşimi, bunlar nelerdir? Bunlara bakacağız ve ona göre bir karar vereceğiz. Evet, şurada hemen Limit Parts'ta neyi gördük? Turuncu motosiklet takip sistemlerini gördük. Pınar Hanım merhaba. Ee, şimdi biz biliyoruz, e, yani turuncu gerçekten hani e, ben bununla ilgili e, motoruma taktıktan sonra bir içerik de çekmiştim. Takipçilerim biliyorlar.
Yani kafanı başını yastığa rahatça koyup uyuyabileceğin bir şey sağlıyor size motosikletin güvenliği açısından. Ee, biraz da sizi, sizden dinleyelim. Ne gibi kolaylıklar sağlıyor motosiklet kullanıcısına? Belki haberi olmayanlar olabilir. Hala zincir, disk kilidi bunlar gerekli ama turuncuyla pekiştirildiği zaman motorun çalınması neredeyse imkansız haline geliyor.
Şimdi şöyle, turuncu sizlere üç faktörlü bir güvenlik koruması sunuyor aslında. Bunlardan birincisi motosikletin çevresinde çalan yüz on desibel yüksekliğinde bir alarm. Hayır. Hemen ardından telefonunuza mobil uygulamamız üzerinden bir bildirim geliyor. Ve bu bildirimle de yetinmiyor. Bu bildirimin ardından da sıfır sekiz yüz elli hattan bir arama alıyorsunuz. Arama özelliği bu noktada çok önemli. Çünkü telefonunuza gelen bir bildirim sesini her zaman duymayabiliyorsunuz veya diğer bildirimlerin arasında kaynayıp gidebiliyor. Ama telefon aramızda her halükarda kulak aşinalığımız daha fazla olduğu için bu motosikletimizi kurtarma ihtimalimiz çok daha yüksek oluyor. Ayrıca uygulama içerisinden akü voltaj değerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi şöyle, aslında genel olarak takip cihazlarında, e, benim akümü bitirir mi gibi bir soru çok çok fazla geliyor. Bunu yanıtlamış olayım bununla birlikte.
Evet.
Şöyle, turuncu uyku modlu bir cihaz. Kontak kapandıktan doksan saniye sonra uyku moduna geçer ve akünüzden yalnızca sıfır nokta sıfır yedi miliamperlik bir enerji tüketimi yapar. Haliyle bu noktada da aküm bitti mi bitmedi gibi, gibi bir derdiniz olmaz. Uygulama içerisinden akü voltaj değerinizi görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca tüm alarm ayarlarınızı, bildirim ayarlarınızı aynı şekilde uygulama içerisinden yönetebiliyorsunuz. Onun dışında ekstra bir harici kumandaya ihtiyacınız kalmıyor. Ve şöyle, uygulama içerisinden yine yedi yirmi dört canlı konum takibi yapabilmenizin yanı sıra bulunduğunuz noktadan da motosikletinize rota çizdirebiliyorsunuz. Örneğin bir tura çıktınız, şehir dışında bir yere motosikletinizi bıraktınız ve onu bulamıyorsunuz. Bulunduğunuz konumdan motosiklete rota çizdirebiliyorsunuz gibi özellikleri var. Fuara özel de bir kampanyamız var, ondan da bahsedeyim sizlere.
Öyle mi? Süper.
Tabii şimdi şöyle, bir yıllık paketimizin fiyatı dört bin dokuz yüz T L, iki yıllık paketimizin fiyatı da beş bin dört yüz T L. Fuara özel yedi yüz yirmi lira değerindeki buzzer'ı, e, ücretsiz veriyoruz sizlere.
Anladım. Buzzer'ı. Buzzer dediğimiz alarm özelliği kazandırıyor.
Buzzer alarm, evet, onu ücretsiz bir şekilde veriyoruz.
Ben, bende var, benim motorumda var.
Fuara özel kampanyamız böyle.
Valla ben memnuniyetle kullanıyorum. Ee, yani motorunu güvende tutmak isteyen arkadaşlara, e, başını akşam yastığa rahat koymak isteyenlere tavsiye ediyorum işin açıkçası. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Meşhur M V Agusta özel tasarım şekilli şemalli motosikletleriyle e, adını duyuran M V Agusta standındayız. Yani gerçekten insan böyle motoru gördüğünüz zaman böyle içi gidiyor. Müthiş. Evet, bu bölümü sadece göstereyim size. Şöyle motorların güzelliğini görün. Zaten meraklısı da araştıracaktır. Bu stand da böyle bir stand. Baktığınız zaman.
Ee, şurada ne var abi? M V Agusta'nın güzel bir Enduro modeli var. Şöyle baktığımız zaman ne var? Çift disk, Brembo fren kaliperleri, tel jant, güzel bir kafalı tasarımı. Evet, L X P diye geçiyor. Şöyle Edizione Limita, yani Limited Edition, yani sınırlı sayıda olan bir modelmiş. Şöyle sele yapısına baktığımız zaman güzel süretimsi bir sele yapısı var. Ee, geniş bir ekranı var. Oldukça geniş. Güzel sağlam yapılı aynaları görüyorum. Ee, yine oldukça fonksiyonel kütük yapısı dikkati çekiyor. Şöyle bakınca. Evet, lastiklere hemen bakalım. Sis farları var yine üzerinde. Onu görüyoruz. Arka çantalar, yan çantalar. Üzerinde lastikler, Bridgestone lastikler varmış. Battlax. Arkada yine oldukça dişli yapıda bir lastik görüyorum. Ortaya yine konumlandırılmış amortisör. Ee, amortisörler ayarlanabilir mi diye bakıyorum. Ayarlanabilir görünüyor. Vallahi güzel bir model. Baktığınız zaman şöyle geniş geniş gösterelim size. Şimdi son günlerde e, sosyal medya gündeminde çok gündem olan bir motosiklet markası Royal Enfield artık Türkiye'de satışa sunulduğu e, neoklasik, klasik tarzlı modelleriyle beraber onun standını bir gezelim. E, en çok ilgi, dikkat çeken tabii ki Himalayan. Himalayan modeli var. Şurada güzel bir edition düzenlemesi var. Ee, üzerinde bakalım şöyle abi. Bu tabii Himalayan biliyorsunuz adını şeyden alıyor. Himalaya dağlarındaki işte sürüşlerde oldukça başarılı olmasından alıyor. Ee, ben modeli aslında çok beğendiğimi söyleyebilirim tasarım olarak. Bu standart modeli değil bu arada. Ee, biraz daha donanımlı hale getirilmiş. İşte ön cam falan biraz daha uzun. Ee, arka yan çantalar mevcut üzerinde. Arka stoplara baktığımız zaman yine kırmızı sinyal üzerinde yer alan, B M W'lerde olduğu gibi kırmızı sinyal üzerinde yer alan stopları görüyoruz. Şimdi çok ilginç bir yere geldim. Ee, burada klasik motosikletler yer alıyor. Gerçekten klasik olan motosikletler. Mesela Honda'nın efsane Goldwing G L bin modeli. Abi şu motora bakar mısınız? Yani burayı da es geçmemek lazım. Gerçekten motosikletler hani eski arabalar gibi nereden nereye gelmiş, çok standart hale gelmiş şu anda. Şu motosikletteki detaylar gerçekten göz ardı edilebilecek gibi değil.
Ee, hemen yanında yine Norton var. Norton. Şöyle baktığımız zaman İngiltere Birmingham'da üretilmiş bir motosiklet ve bin dokuz yüz otuz sekiz model. Yine yanında savaş zamanında da kullanılmış. Hemen yanında da neyi görüyoruz? Sepetini görüyoruz. Sepetli bir model. Hani buraya işte emir eri asker oturuyor. Yan tarafına da subayı oturuyor, komutan oturuyor ve bu şekilde sürüş yapıyorlar. Ya da iki asker, biri silahlı, biri silahsız. Ee, ama gerçekten yani mükemmel. Hemen N S U var. Meşhur Almanların markası, N S U markası çok eskidir. Daha sonra Audi ile birleşerek, yani bu Audi'nin yıldızlarından bir tanesi, e, düzeltiyorum, halkalarından bir tanesi de N S U'yu temsil eder. E, birleşimdir Audi. Evet, vallahi efsane bildiğiniz Alman savaş motosikleti karşımızda canlı canlı duruyor. Şimdi dedik ya, fuar oldukça büyük bir alanda olduğu için hani bunları kaçırmanız çok mümkün. E ben de ancak bugün gezme fırsatı buldum. Burada da orijinal bir S S subay kıyafeti var ya. Müthiş ya. Vallahi. Evet, yine şurada da bazı modeller var. Onlara bakalım. Hemen şöyle geçiyorum. Indian var. Hani gerçek Indian bunlar tabii. Şimdiki Indian'larla alakası yok. Ee, yine bu da elli dokuz modelmiş. Şöyle. Horex var. Small Tank diye geçiyor. Fena. B S A var yine. Hani bunlar tek tük Anadolu'da aslında bulabiliyorsunuz bu tarz motorları. Bir yerlerde böyle bir e, ahırlarda mahırlarda kalmış olabiliyor. E, ve Indian Scout var. Yine çok kendine özel bir motosiklet. Çift sele. Şurada artçı için zannedersem bir tutuma yeri yapmışlar. Onu görüyorum. Vallahi efsane motorlar. Gerçek bir koleksiyon diyebiliriz burası için. Şöyle devam edelim. Yine Norton'un bir modeli var. B S A. Bu şekilde devam ediyor. Triumph var. Efsane bir Triumph yine. Ee, altmış iki model. elli iki mi? Arkadaş gözlerim görmüyor ya. <laughs> elli iki modelmiş <laughs> arkadaşlar. Ee, yine Almanların meşhur Zündapp'ı var. Yeşil fil diye geçiyor. Bu da elli üç model. beş yüz doksan iki C C'ymiş. Ee, yine G S'lerden aşina olduğumuz, e, Boxer motor var üzerinde. Ve dört silindir olarak görüyorum. Yanlış görmüyorsam evet, dört silindirli bir motor. Ee, yani bunun, bunlar gerçek motosikletler bunlar. Artık günümüzde motosiklet üretil, üretilmiyor diyebiliriz. R altmış dokuz yine efsane model. Süper.
Harika. R otuz beş. Vallahi iyi ki bu koridora girmişiz diyorum.
Tamam mı? Mutlaka var.
Bu elli altı model.
elli altı ise elli beşe üç mü abi? Demek ki elli. Hepsini.
Evet, yine kırmızı renkli bir R elli var. Boxer motor, motor üzerinde devasa bir şanzıman yapısı görüyoruz. Tek sele. Harika. Bayağı bir renk kattı şimdi bize. Şurada mesela Honda'nın ilk Monkey'si falan herhalde bu. O tarz bir motor. Ee, yine Cezetta var. Cezetta çok ilginç yapılı bir motosiklet. elli dokuz modelmiş. Yanında Lambretta. Onun yanında N S U'nun yine bir scooter'ı. Hemen geçiyoruz. Evet, daha günümüze yakın modeller diyebiliriz buradaki modeller içinde.
Abi Nexus bir hobi garajı.
Hey.
Biz e, normal işimizden arta kalan vakitlerde hafta sonları falan bu tür etkinliklerde bulunduğumuz zaman bunların bütün restorasyonlarını kendimiz bizzat yapıyoruz, yaptırıyoruz. Ve bunların e, birçoğu Türkiye'de tek ya da birkaç tane olan modeller. E, şu gösterecek olduğum Yeşil Zündapp Koç Müzesi, Koç Müzesi'nde iki yıl sergilendikten sonra alındı, buraya koyuldu.
Evet, yeşil demin baktık. Sergilendi.
Yine yanındaki R altmış dokuz aynı şekilde Koç Müzesi'nde iki yıl fotoğrafları mevcuttur.
Bunlar tabii orijinal değil mi? Yani baktığın zaman
Hepsi orijinal abi. Bunların hepsi çalışır. İstersen bir tanesini test edelim. Yani normal günlük kullanılan motosikletler kadar iyi çalışır durumda. Mesela hemen bir tanesini deneyelim. Böyle günlük kullanıma uygun. Hepsi hazır, ruhsatlı, evraklı. Evraksız motor kesinlikle kullanmayız.